Merhabalar. Şimdi yine bir kişisel blenderımız var. Kişisel blenderımızın şikayeti sağlıklı çalışmaması. Dönmüyor. Bakın bastığımız zaman şu iç kısmındaki bıçak kısmı dönmüyor. Bunun sebebi ise hazneyi çıkarttığımızda bu dişlinin özelliğini yitirmesi. İçine koyulan malzemelerin sertliğinden ya da kullanım alışkanlıklarından bu dişlinin sıyrılması. Şimdi bunun için yapılması gereken bu dişlinin orijinaliyle değiştirmek. Fakat önce buradaki mekanizmaya, bıçağın altındaki mekanizmaya bakıyoruz. Burada bir hasar olmaması gerekiyor. Sağlıklı dönmesi gerekiyor. Herhangi bir şekilde buradaki sistemin zarar görmemiş olması gerekiyor. Bu sağlam. Sadece sanırım zorlanmaktan ya da fazla buz kırmaktan bu dişlinin eridiğini gözlemliyoruz. Cihazı sökeceğiz. Bu dişlisini çıkartacağız. Yerine orijinalini takacağız. İşlemimiz bu kadar. Şimdi bunu yaparken ben eski dişliyi çıkartırken normalde zorlanmamak adına iki delik açıp sabitliyorum dişliyi. Önce vidalarını açalım. Bu da oldukça yoğun kullanılmış bir kişisel blender. Halinden belli. Yani bu cihazın buraları falan hep şişireli. <clears throat> Videoda fazla fark edilmiyordur. Genelde kişisel blenderları işte spor yapanlar, diyet yapanlar daha çok tercih ediyor. Detoks yapanlar daha çok tercih ediyor. Şimdi motor kontrolümüzü yapıyoruz. Motor kontrolümüz de sıfırı gibi. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki kolektörler kömür temiz. Ben kolaylık olması açısından eski dişlinin simetrik olarak böyle iki yanına delik açıyorum. Çünkü hiç tırnağı kalmamış, bir şey kalmamış. Havya ile delik açıyorum ve sekman pensesiyle tutarak çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi zorlandığı zaman zaten yerinde kaynıyor bu dişliler. Kaynadığı zaman daha zor çıkmaya başlıyor. Öncelikle pervanesinden tutup çevirmeye çalışacağım. Saat yönünün bu arada tersine dönüyor ama tabi zorlandığı için boşa dönüyor. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Önce motorun soğutma pervanesini çıkartıyoruz. Ayarlı pensemizi sıkıyoruz ve buradaki yeri sıkılayarak sabit kalmasını sağlayacağız. Evet, bu şekilde çıkardık. Saat yönünün tersine dediğim gibi eski dişlisini çıkartıyoruz.
Orijinal malzememizi açıyoruz. Eski orijinal malzememizi koyuyoruz. Eğer garanti dışıysa eskileri müşteriye veriyoruz ki aklında bir şüphe kalmasın. Değiştiğinden emin olsun. Eğer garantiliyse de firmaya gideceklerin arasına koyuyoruz. Bakın yeni dişlimizin dişleri gayet sağlam. Arkası yivli. Takıyoruz. Tamam. Şurada iki çentiği var. Çentiğine dikkat etmemiz lazım. Tabii pervanenin bir yere değmemesi lazım. Evet. Bu şekilde döndüğünden emin olalım. Dönüyor. Şimdi işlem sonunda deneyeceğiz zaten. Aşırı buz kırması veya çok dolu çalıştırmak ya da mesela bu tipli blenderları birden 10'a kadar sayıyoruz. Ondan sonra parmağımızı çekiyoruz. Birkaç saniye bekliyoruz. Tekrar çalıştırıyoruz. Bunlara dikkat edersek kolay kolay bu dişli bozulmuyor. Kitapçığında zaten belirtiliyor bu durum. Şimdi deneyeceğiz. Yeni dişlimizi taktık. Bakın gayet sağlıklı. İç kısmı dönüyor şöyle. Daha önce dönmüyordu. İşlemi tamamladık. Atölyeden çıkarken raporunu yazıyoruz. Hazır yazıyoruz. Dişli değişti yazıyoruz. Ve denendi yüklüyoruz. Şimdi bu tipli cihazları yaptıktan sonra bu emniyet dillerinin bu kısımlarına bakın çıkıntılar var. Şu şekilde. Bu çıkıntılar buradaki tetiklere geliyor. Bu tetiklerin rahat çalışması lazım. Bu tetikleri WD-40 ile temizliğini, bakımını yapıyoruz.
Buralara gıda değmiyor. Herhangi bir şekilde endişe etmemize gerek yok. Deterjanlı ıslak mendilimizle cihazın genel temizliğini yapıyoruz. Bunları rutinde yapıyoruz ki bu kilit mekanizmaları eğer kirli olursa düzgün şu hareketi yapmıyor. Müşteri kullanırken sıkıntılarla karşılaşabiliyor. O yüzden bu bizim için çok önemli. Bazı cihazlar sırf o tetiklerinin düzgün çalışmadığından geliyor. Çünkü mesela şireli şeyler kullanıldığında işte nedir o ballı, ondan sonra şekerli, bazı meyvelerin şekerleri özütlerinden şeker, bunlar taştığı zaman o kilit mekanizmaları şekerden dolayı kilitleniyor. Yani bu hazneni taktığı zaman algılamıyor. İçindeki sivici etkiliyor. Sırf bu yüzden arızaya gelen cihazlar oluyor. Tabii ki sökülüp temizlenmesi gerekiyor. Bu da hem müşteri için bir dezavantaj hem bizim için bir dezavantaj. Arızalı olmadığı halde bir cihazla bu şekilde ilgilenmemiz gerekiyor. Bu cihazın onarımı da tamam. Denememizi de yaptık. Artık rahat çalışıyor da. Herhangi bir sıkıntısı yok.